Arkadaşlar günaydın. Herkese selamlar, saygılar. Kar yağışının ardından şöyle göstereyim. Hava dona çekti. Eksi beş şu anda sabah. Soran arkadaşlar var. Ee, Karabey'in ve Polar'ın yavrularını. Ben de sabah erkenden Şükrü'ye sürpriz yapayım dedim. Hem yavruları göreyim hem Şükrü'yü ziyaret edeyim diye. Ee, Şükrü'nün ahıra geldik. Bakalım yavruların durumu nasıl? Epey zaman oldu bunları görmeyeli. Bakalım bize bizi karşılayacaklar mı? Hemen açalım. Şuradan. Aha da buradalar, buradalar. Arkadaşlar geçen yaz yaz yavruları. Bir tane polardan. Ay! Ay maşallah. Koca kafa mı oldun oğlum sen? Koca kafa mı oldun? Durun. Durun, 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 durun. Ay maşallah. Çok güzel olmuşlar. Emeğine sağlık Şükrü'nün. Ay maşallah, ay maşallah. Hadi oynayın bakayım az bir göreyim sizi. Bir... Arkadaşlar. Akbaş olan kartalın yanına gidiyor. Aynı emsaller. Ay ay ay. Ay ay. Arkadaşlar gelişimleri çok iyi. Tamam az bir durun da çekeyim sizi ya. Bu arada efsane Polat kayıp biliyorsunuz arkadaşlar. Geç saatlere kadar hala arıyoruz. Ay, ay, ay. İnşallah buluruz başına bir şey gelmeden. Şunun güzel. Ay vay sansarcan nesi bu? Tamam oğlum tamam tamam. Tamam az bir durun la bir durun ya. Bir geçelim. Aha. Selamünaleyküm. Günaydın, hayırlı işler, bereketli olsun Şükrü.
Hocam hayırlı sabahlar.
Günaydınlar, günaydınlar. Hadi gelin bakayım, gelin. Bunlar ahırın içine giriyor mu?
Giriyor hocam.
Ay maşallah, ay maşallah.
Hocam günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydınlar, iyi sabahlar. Günaydın kardeşim, bol kazançlar. Vay vay, ne yapıyorsunuz? Gelin bakayım siz, gelin. Gel, gel, gel. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Yani videodan belli olmaz ama canlı görünmesi lazım.
Gel.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Ne yapıyorsun? <laughs> Koca kafa. Babası gibi koca kafa maşallah. Babası dokuz on aylıkken bu kadar hemen hemen aynıydı. Ama babasını geçeceğe benziyordu. Bu da babası kadar olmasa da Akbaş, Akkurt çok daha seri ve dinamik olacağı benziyor arkadaşlar. Al gel gel. Sabah geldik. Canımız sıkkın. Polat hala bulamadık. İnşallah bulacağız. Size Karabey ve Polar'ın aynı emsal yavrularını paylaşayım dedim. Karabey'inki biraz daha kalın. Burada ne var? Kuşlar var. Şükrü'nün kuşları var. Onlara da bir bakalım. Heh, heh, heh. Habeş, Araplar, beyazlar. Heh. Dişler patladı mı tam? Daha tam dişleri büyümedi bunların. Gel bakayım senin. Gel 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 gel. Bakın daha ufak arkadaşlar dişleri. Minicik daha ikisinin de. <coughs> Şükrü ne, ne veriyorsun bunlara? Yal yapıyor mu?
Hocam lokantadan çorba alıyor. Bu kovaları gördün ya.
He. He.
Ekmekle öyle abi şu anda veriyorum. Kemik bulamıyoruz piyasada.
Kemik, kemik yok değil mi eskisi gibi?
Yok hocam, piyasada bulamıyoruz.
Allah Allah.
Abi burada kemik suyu var. Bundan kaynatıyorum kaynatıyorum veriyorum hocam abi.
Eskiden çok oluyordu Şükrü kemik.
Abi hocam.
He. He, anladım, anladım, anladım.
Şu anda kemik alıyorum kaynatıyorum.
Maşallah, maşallah. Seni de bekliyorlar. Yavrunun annesi sert bir çoban köpeği. Sarı göz arkadaşlar. Ama kütük gibi bir yavru oldu maşallah. Bunlar yaz yavrusu arkadaşlar. Bahar sonu yaz başı yaşına değecekler.
Ama ikisi de birbirinden güzel. Heh, heh, heh. Ha, hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Ay maşallah. Yay gibi. Herkese arkadaşlar selamlar, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir daha detaylı bir video çekeceğim. Böyle bir ziyarete geldim. Bunları bir kısa bir video çekeyim dedim ama bir dahakine açık arazide detaylı bir video çekeceğim. Sağlıcakla kalın.